Herkese selam. Ee, ilk Bitcoin analiziyle başlayacağım. Bizim takip ettiğimiz bir regresyon kanalı var. Ee, biliyorsunuz bu kanal etkili bir şekilde çalışıyordu. altı Haziran'dan beri, pardon, altı Ağustos'tan beri, e, Haziran'da bir tepkisi oldu. Ondan dolayı oraya gitti kafam. altı Ağustos'tan beri böyle kıramadığı bir bölge vardı. O bölgeyi kırmıştı. En son yaptığımız analizde de zaten onun müjdesini vermiştik. E, temas, temas, fake kırılım, içeriği temas, temas, ardından gelen kırılım etkili olur genelde. E, fiyat paternleri ve olasılık gereği. E, şu anda baktığımızda da geri çekilmesi mevcut. Sağlıklı. Şu ana kadar sağlıksız bir durum yok. E, hareket şunun altına geldiği zaman, kırk yedi bin yedi yüz kırk seviyesinin de altına geldiği zaman artık şunları düşünmeye başlarız. Onun haricinde şu an, e, bakış açımız bu şekilde test edip yoluna devam edeceği şeklinde. Bugün, e, avax'ta yanıldık. avax'ta biliyorsunuz ben bu seviyeyi söylemiştim. elli bir dolar seviyesi. E, buradan güzel bir işlem yakalamıştık. Bir dahaki geldiğinde elli bir doları da kırıp geçeceğini düşünüyorum demiştim. Ama diğer altcoin'lerle beraber, özellikle Ethereum'un da çekilmesiyle beraber avax'ta da sert düşüşler gördük. Ama seviyelerimiz yine hemen hemen etkin bir şekilde çalışıyor. Ethereum'a baktığımızda son analizde, e, aşağı yönlü hareketlerde üç bin beş yüz seviyesinden destek alıp tekrardan yukarı yönlü, e, trendine devam etme potansiyeli olduğundan bahsetmiştim. Şöyle hemen bir, e, Twitter'daki istek üzerine gördüğünüz gibi anket yapmıştık. İstek üzerine Chainlink analizine bakıyorum. E, Chainlink'te önemli yatay seviyeler ve regresyon kanalımız var. E, burada aşağı doğru bir hareket başlamış. Bir, bir engulfing pattern oluşmuş. E, dört saatlik grafiğe bakalım. dört saatlik grafikte indikatörümüz şu an destek olarak tutuyor. Grafiği ki etkili çalışmış, e, daha öncesinde. E, şu an destek olarak tutuyor ama garantisi yok. Bu aşağı doğru kırılımlarda takip edeceğimiz seviyeler yirmi yedi yirmi altı dolar seviyeleri, çok etkili destek görebilirsiniz buralardan. Ee, onun haricinde yukarı yönlü hareketlerde de ilk karşımıza direnç olarak kırk dolar seviyesi çıkıyor. Ee, videoyu fazla uzatmayacağım. Cardano analizine geçeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bol kazançlar.